Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda özellikle Japonya olmak üzere Uzak Doğu VPN'lerine nasıl kolayca bağlanabileceğimize hep birlikte bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben size bir link bırakacağım. Açıklamalardan bu linki alın. Bu sayfaya geleceksiniz. Bakın burada Download VPN Client diyor. Bakın burayı tıklayıp buradaki benim tıkladığım yeri siz de tıklayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bunu RAR olarak kaydedin bilgisayarınıza. Şimdi masaüstümüze böyle bir RAR dosyası inecek. Bunu sağ tıklayıp arkadaşlar klasöre ayıkla diyoruz. Çok basit bir kurulum işlemi yapacağız. Yani bu bir istemci arkadaşlar. VPN istemcisi. Şimdi çift tıklıyoruz. Bakın şuradaki exe dosyasını. Daha sonra böyle bir kurulum ekranı geliyor. Sonraki diyoruz. Bakın burada üsttekini seçiyoruz. Soft Ether VPN Client yazan bölümü. Daha sonra bakın burada I agree diyoruz. Sonraki diyoruz. Burada da üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. Yine sonraki diyoruz. Ve bir kurulum başlıyor arkadaşlar. Bu VPN arkadaşlar özellikle Japonya, Rusya, Vietnam, Kore, daha doğrusu Güney Kore gibi ülkeleri kapsayan bir Japon üniversitesinin bir projesi ve ücretsiz arkadaşlar. Bakın bittikten sonra son diyoruz ve kapatıyoruz burayı. Hazır elimizdeymişken şunu da silelim. Şimdi arkadaşlar zaten masa üstüne geldi fakat ben göstermek için şuradan bakın gördüğünüz gibi bunu tıklıyoruz ve bu VPN client açılıyor. Şu alttaki VPN Get Gate Public VPN Relay Service yazan bölümü iki kere tıklıyoruz. Bakın burayı işaretlemeyin arkadaşlar. Boş bırakın ve OK deyin. OK dedikten sonra bakın böyle bir liste penceresi açılıyor. Bunların hepsi arkadaşlar ülkeleri yazıyor bakın burada. Gördüğünüz gibi bunların hepsi server, yani VPN serverları ve çoğunluğu da Japonya, Tayland, Kore vesaire ülkeler, uzak doğu ülkeleri arkadaşlar. Ağırlık %90'ı Japonya olmak üzere. Ben ama Japonya'yı seçmeyeceğim arkadaşlar. Ben Kore seçeceğim. O yüzden Kore arıyorum bir tane. Bakın şurada Amerika var. Amerika'nın üstünde arkadaşlar Kore Cumhuriyeti diyor. Bu Güney Kore arkadaşlar. Çünkü Güney Kore, Kore Cumhuriyeti diye geçer. Gördüğünüz gibi bu. Şimdi arkadaşlar bakın Connect to VPN Server diyoruz ve üstteki seçili olması gerekiyor. Bu gelecek karşınıza. OK diyorsunuz. Üsttekini seçip bekliyoruz arkadaşlar hiçbir şeye basmadan. Birkaç saniye bağlanmaya çalışıyor arkadaşlar ve arkadaşlar bağlandığı anda zaten bir uyarı gelecek ve gidecek kendisi. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım IP konumumuz nerede olduğumuzu gösteriyor. Hemen bir şöyle What's my IP yazayım. Evet, gördüğünüz gibi What's my IP sitesine girelim veya herhangi bir siteye girelim. IP sorgulama sitesine. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Kore Telekom diyor. Wanjingu diye bir yer arkadaşlar ve zaten haritada da görüyorsunuz Kore'yi gösteriyor ve IP olarak da 112 ile başlayan bir IP arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da zaten Güney Kore olduğu gözüküyor Asya bölgesinde. Şimdi arkadaşlar bunu indirdik ve kurduk, bağlandık. Şimdi nasıl kapatacağız? Bakın buraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar burada en altta Exit VPN var. Bunu tıklıyoruz ve evet diyoruz. Program kapanıyor. Kapandığı anda zaten biz eski Türkiye'deki bağlantımıza geri dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Hemen bakın YouTube'dan da anlayabiliriz. IP adresim gözükmesin diye tekrar IP sorgulamayacağım. Ama zaten YouTube TR olduğu için zaten gördüğünüz gibi Türkiye bağlantısı olduğunda anlayabilirsiniz. Peki arkadaşlar bunu diyelim ki kullanmak istemiyoruz. Nasıl kaldıracağız? Bakın burada bir kaldırma aracı yok. Sizde olabilir, varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben çünkü ilk denediğimde vardı. Şu an gözükmüyor kaldırdığım için. Bunu arkadaşlar sağ tuş yapıp kaldırın ve program ekle kaldırdan bakın SoftEther VPN Client yazıyor. Buradan arkadaşlar kaldıra basarak gördüğünüz gibi burada evet diyerek arkadaşlar VPN'i kaldırabilirsiniz. Birkaç saniyede kalkacaktır. Oldukça da hafif bir program arkadaşlar. Yani bir 50 MB gibi bir şey olması gerekiyor. Ben birkaç server denedim. Oldukça başarılıydı bu arada arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Eğer ki VPN arayışınız varsa özellikle uzak doğu ülkeleri için. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım VPN arayan arkadaşların işine yarar. Beğendiyseniz video arkadaşlar beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olmak isterseniz de arkadaşlar aboneliğinizi beklerim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.